Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte 24 Mayıs 2023 Çarşamba gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen 24 Mayıs 2023 tarihli hava durumunu paylaşalım. Bakalım hava nasıl olacakmış. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla yağmurlu, yer yer gök gürültülü, sağanak yağışlı, yer yer normal yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 26 derece. Ege bölgemiz tamamıyla gök gürültülü, sağanak yağışlı. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 27 derece. Akdeniz bölgemizde Isparta, Burdur, Antalya ve Mersin gök gürültülü, sağanak yağışlı, diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 31 derece. İç Anadolu bölgemizin büyük çoğunluğu sağanak yağışlı. Bazı illerimiz parçalı bulutlu ve bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı İç Anadolu'da yaklaşık 26 dereceye kadar çıkıyor. Karadeniz bölgesine baktığımızda Karadeniz'de Batı Karadeniz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı, Orta Karadeniz daha çok bulutlu. Doğu Karadeniz hem bulutlu hem sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Karadeniz için konuşursak 29 dereceye kadar çıktığını görebiliyoruz. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 25 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde iki ilimizin bulutlu, diğer tüm illerimizin gök gürültülü sağanak yağışlı olduğunu görüyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı ise 31 derece. Ülkemizin yine büyük çoğunluğunda yağış etkisini devam ettiriyor. Bu yağışların Haziran ayına kadar devam edeceği beklenmektedir. Bu videomuzda 24 Mayıs 2023 Çarşamba'nın 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.